Dünya yüzeyinin yaklaşık %71'ini kaplayan okyanuslar, gezegenimizin en az keşfedilmiş ve en gizemli bölgelerinden biri olma özelliğini korumaya devam ediyor. Bizse bugün 5 okyanusun en derin çukurlarına gideceğiz ve çukurların nasıl derinleştiğini, ışığı yok sayan o ortamda yaşamın nasıl döndüğünü göreceğiz. Öncelikle okyanus çukurların oluşumundan sorumlu olan dalma batma sürecinden bahsedelim. Bu süreçte daha yoğun olan bir okyanusal levha, daha az yoğun olan bir kıtasal levhanın ya da daha eski ve soğumuş bir okyanusal levhanın altına doğru dalarak derin bir hendek, yani çukur oluşturur. Levhaların çarpıştığı bu bölgelere dalma batma zonu adı verilir. Bu jeolojik hareketlilik yalnızca derin çukurların oluşumuna yol açmakla kalmaz, aynı zamanda yeryüzündeki diğer önemli olayları da tetikler. Dalma batma zonları, derin depremlerin ve volkanik ada yaylarının oluşumunun ana nedenidir. Daha yoğun olan okyanusal levha, astenosferin içine doğru indikçe erimeye başlar ve yüzeye doğru yükselen magma oluşturur. Bu da volkanik adaların hem patlamalarına hem de volkanik ada yaylarının oluşumunu sağlar. Bu mekanizmanın en iyi örneklerinden biri, Pasifik levhasının daha hafif olan Kuzey Amerika ve Avrasya levhalarının altına daldığı Pasifik Ateş Çemberi'dir. Öte yandan Hindistan ve Avrasya kıtasal levhaları gibi kıtasal levhanın çarpışması durumunda yoğunluk farkı ihmal edilebilir düzeyde olduğu için bir levha diğerinin altına dalamaz. Bunun yerine levhalar birbirine çarparak yükselir ve Himalayalar gibi devasa dağ sıraları oluşturur. Bu durum okyanus çukurlarının oluşumu için belirli jeolojik koşullarının gerektiğini ve her levha çarpışmasının aynı sonucu doğurmadığını gösteriyor. Bunlar sayesinde dünya üzerinde oluşan çukur sayısı 50'den fazla. Ama biz sadece 5 ayrı okyanusun kendine has en derin yerlerine gideceğiz. Arktik Okyanusu'ndan Molloy Çukuru. 5550 metre derinliğe sahip. Kuzey Buz Denizi'nin en derin noktası. 1957'de İngiliz oşinografi Arthur Molloy liderliğindeki ekip tarafından haritalandı ve Uluslararası Hidrografi Örgütü çukura ekibin lideri olan Arthur Molloy adını verdiler. Tabii ki derinlik ölçümü o döneme ait sonar sistemleriyle yapılmıştı. Şimdi ise tekrar derinlik ölçümleri için çalışmalar başladı.
Hint Okyanusu'ndan Java Çukuru. Hint Okyanusu'nun kuzeydoğusunda yer alan ve dünyanın en aktif tektonik bölgelerinden birini temsil eden devasa bir denizaltı çukuru. Tam 7192 metre derinliğinde ve 3200 kilometre uzunluğuna sahip. Java halkın inanışına ve eski bir mit olayına göre de Hint Okyanusu'nu koruyan Roro Kidul, Güney Denizi tanrıçası olduğuna inanılırdı. Böylesine tektonik olan bu çukur zamanında, yani 2004 yılında 9.1 ila 9.3 arasında mega bindirmeli deprem yaşandı. Ve tabii 30 metre yüksekliğe ulaşan dalgalar haliyle tsunami şehri yerle bir etti ve yaklaşık 220 binden fazla insanın hayatına mal olmuştu. Antarktika Okyanusu'ndan Güney Sandviç Çukuru 8264 metre derinliğe sahip. Bu da onu Atlantik Okyanusu'nun en derin noktalarından biri yapıyor. Güney Amerika'nın güneydoğusunun ötesinde Güney Sandviç Adaları'nın hemen yanında yer alıyor. Zamanında burası Güney Amerika levhasıyla Güney Sandviç levhasının çarpışmasıyla oluştular. Aynı zamanda bu çukur tektonik aktiviteleri yüksek olduğu için sık sık depremler ve volkanik patlamalar görülüyor. Örneğin 2023'te 7.5 büyüklüğünde bir depremin yaşanması gibi. Atlas Okyanusu'ndan Porto Rico Çukuru 8376 metre derinliğe sahip ve Atlas Okyanusu'nun en derin noktası. Ayrıca dünya genelinde 5. sırada. Mesela dünyanın en yüksek zirvesi olan Everest Dağı ile bir kıyaslama yapalım. Everest Dağı'nı Porto Rico Çukuru'na daldıralım. Everest Dağı 8848 metre. Yani yaklaşık 472 metre bir açıklık kalıyor. Son olarak herkes tarafından bilinen Pasifik Okyanusu'ndan Mariana Çukuru. Challenger tam 10.935 metre derinliğe sahip. Bu da onu dünyanın en derin çukuru yapıyor. Yani Everest Dağı'nı daldırırsak zirvesi 2087 metresi suyun altında kalırdı. Bu tarz derinlikteki keşiflerin yolculuğu fazlasıyla tehlikeli basınçlarla karşı karşıyalar. Örneğin 10 metre derine daldığımızda aldığımız atmosfer basıncı 2'dir. Ortalama bir insan 1.70 veya 80 boydan hesaplarsak yaklaşık 18 tonluk bir basınca maruz kalıyor. Tabi bu basınca karşı vücudumuz eşit ve dirençlidir. Fakat işler binlerce metreye döküldüğünde kişi yarım saniyeden az bir sürede toz bulut etme gücüne sahip. Hele ki bu basınç 11.000 metre derinliğindeki 1100 atmosfer basıncı olan Challenger Deep'se. Bu yüzden oraya inecek olan araçların da özel ve güçlü çelik alaşımlardan olması gerekiyor veya titanyum.
Mesela Trieste Batiskaf gibi. 1960 yılında ilk keşif olarak tarihe geçmek için yola çıkan Jacques Piccard ve Don Walsh. İlk insanlı dalış yapan isim bunlar. Bundan 50 yıl sonra ikinci iniş 2012 yılında Kanadalı yönetmen James Cameron'dan geldi. Deep Sea Challenger'la 10.908 metreye kadar ulaştı. 2009 yılından bu yana 246.608 kilometrelik alan koruma altında. Peki neden? Buradaki amaç bölgedeki derin deniz balıklarının güvenliğini sağlamak. Balina avcılığı ve potansiyel madencilik faaliyetleri tehdit oluşturduğu için böyle bir önlem alındı. Tabi aynı şekilde diğer çukurlar da koruma altında. Her çukurun tabanında biriken mikroplastik parçalar var. Aynı yeryüzünde olduğu gibi. Suya girecek olan her plastik atıkları zaman geçtikçe mikro boyutlara dönüşerek parçalanıyorlar. Sudaki canlılar bu küçük parçaları yuttuğunda besin zincirini etkilemesiyle birlikte toksik maddeleri de beraberinde getirirler. Daha sonra bizler tarafından tüketildiğinde sonuçlar hiç iyi olmaz. Tabi bu derinliklerde biriken mikroplastiklerin sayısı 2000 ila 8000 arasında değişkenlik gösteriyor. Ve sadece her çukurun tabanında değil, neredeyse her derin bölgede oluşan mikroplastik parçalar. Böylesine binlerce metre derinliklerde biyolojik çeşitlilik açısından aşırı basınç koşullara adapte olmuş türler mevcut. Derin deniz canlıları hidrotermal bacalarda yaşayan ekstremofiller burada bulunuyor. Mesela Mariana salyangoz balığı, dev izapotlar, fener balıkları, vampir mürekkep balığı, zombi köpek balığı, deniz tavuğu ve siyah yutucu balık gibi saymakla bitmeyecek olan türler. Canlılar bu aşırı basınç ortamında sabit soğuk ve tam karanlık gibi koşullarda hayatta kalmak için benzersiz biyokimyasal ve fizyolojik adaptasyonlar geliştirdiler. Buradaki yaşam kaynağı kemosentez yapan bakteriler sayesinde gerçekleşiyor. Yani hidrojen sülfür, metan, amonyak gibi kimyasalları kullanıp şeker üretiyorlar. Ve diğer canlılar bu şekilde bunlardan yararlanarak yaşamlarını sürdürüyor. Ayrıca bu bölge iklim araştırmaları için önemli veriler de sağlıyor. Okyanus çukurların güzel yanlarından biri de karbonları depolamasıdır. Bu sayede atmosferdeki fazlalık yapan karbonlar bir daha yukarı çıkmamak adına dibi boyluyor. Mantonun derinliklerine kadar. Ne kadar depolandıkları net değil ama tahminde bulunursak yaklaşık 1 ila 2 megaton. Yani milyon ton. Okyanus çukurları milyonlarca yıl boyunca her yıl 2-3 santim levha tektonik hareketine maruz kalarak şekillendi ve derinleştiler.
Bilimsel açıdan derinlerdeki yaşamı keşfettik ama sadece %5'ini. Çukurlar hem yer bilimi için hem de astrobiyoloji için çok değerli. Çünkü burada yaşamın ışık olmadan sadece kimyasal enerjiyle sürdüğünü görüyoruz. Bu da başka gezegenlerde veya uydularda yaşam ihtimalini düşünürken en büyük referansımız oluyor. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.